Bu sorunun yanıtı kısaca konvansiyonel savaş savaştır. Bildiğimiz savaş konvansiyonel savaştır. Yani tank, top, tüfek, uçak, piyade, topçular, bunların bulunduğu o savaş alanı, filmlerde gördüğümüz savaşları biz konvansiyonel savaş diyoruz. Peki neden savaşlara konvansiyonel demeye başladık diye sorulacak olursa, konvansiyonel olmayan savaşların ortaya çıkması nedeniyle böyle bir ayrım yapılmıştır. Konvansiyonel olmayan savaşlarda ilk defa özellikle İkinci Dünya Savaşı'nın sonunda nükleer bombaların kullanılmasıyla ortaya çıkmıştır. Ve nükleer bombalar kullanıldığında ve artık nükleer kapasite ve silahlar geliştirildiğinde artık savaş alanlarında tank, top, tüfek, uçak vesairenin hiçbir önemi kalmamıştır. Çünkü bir anda bir bomba ya da bir silah herhangi bir şehri ve dolayısıyla bir ülkeyi ve dolayısıyla bir kıtayı ve maalesef ki karşılıklı tırmanan stratejiler nedeniyle bir anda dünyayı ortadan kaldırabilecek kapasiteye ulaşmıştır. Nükleer savaşlar arsenalının gelmiş olduğu, yani silah yığınaklanmasının gelmiş olduğu seviye. Bu nedenle özellikle nükleer savaş tehdidi ortaya çıkınca bu konuda çalışan stratejistler nükleer savaşın tehdidinden bahsederken savaşları ayrıştırmışlar. Nükleer savaş, yani konvansiyonel olmayan savaş ve konvansiyonel savaş şeklinde ayrıma gitmişlerdir. Konvansiyonel olmayan savaşta kimyasal silahların kullanılması veya biyolojik silahların kullanılması ya da radyolojik silahların kullanılması da mümkün olabilmektedir. İçinde bulunduğumuz günlerde işte hibrit tehditleri konuşurken siber atakları, siber saldırıları ve toplumun içinde dezenformasyonun bulunmasını gibi hususları düşünecek olursak konvansiyonel olmayan tehditlerin arttığını, dolayısıyla konvansiyonel savaş olma yolunda ilerleyen başka savaş türlerinin de gelmekte olduğunu da görüyoruz. Nihayetinde savaş iki tarafın dahil olduğu bir düellodur. Ve bu düelloda taraflar birbirlerine karşı politik isteklerini kabul ettirebilmek amacıyla karşı tarafın direncini kırmak isterler. Ancak iyi haber şu ki günümüzde iki tarafında devlet olduğu savaşların olma olasılığı azalmıştır. Ne gam ki, enteresan bir ironi ki bunun nedeni de en büyük nedenlerinden bir tanesi de nükleer savaş tehdididir. Çünkü bu nükleer savaş tehdidiyle, bu konvansiyonel olmayan bu savaş tehdidiyle nihai noktada insanlığın yok olması tehlikesi ironik bir şekilde Konvansiyonel savaşların olmasını da engellemektedir. Tabii burada nihai amacın barışa ulaşmak olduğunu ve barışa ulaşmada da diğer her şeyin bir araç olduğunu, enteresan bir şekilde büyük ve çok etkili olan nükleer silahların da barış üretebildiğini de bir kenara not etmek lazım. Ancak bu silahlara harcanan kaynaklar aslında insanlığın gelişimi, çevre, eğitim, açlık, kıtlık gibi hususlara harcanabilecekken tabii ki silahlanmaya harcanması yüreklendirilecek bir durum değildir. Öte yandan konvansiyonel savaşlara baktığımızda genelde devletler arasında olmadığını söylemiştik ve aslında günümüzde devlet dışı aktörlerle devletler arasında ya da devlet dışı aktörlerin birbirleri arasında gerçekleştirmiş olduğu savaşlar olduğunu görüyoruz. Devletlerin birbiriyle savaşmasıyla devlet dışı aktörlerin savaş alanlarına girmesi arasında olumlu ve olumsuz farklılıklar vardır. Örneğin olumlu bir farklılık olarak devletler savaştığında çok daha büyük sayıda insanı etkileyebilmekte, hayatını aslında bir anlamda kötüleştirebilmektedir. Devlet dışı aktörler kısıtlı imkanlara sahip olduğu için bu gerçekleşmemektedir. Öte yandan devlet aktörleri açısından baktığımızda onlar savaştığında kurallara daha çok uyulduğu ve dolayısıyla savaş hukukunun gereklerinin yerine getirildiğini görürken devlet dışı aktörlerin dahil olduğu savaşlarda, yani konvansiyonel savaşlarda hukuksal kuralların, normların uygulanmadığını, dolayısıyla savaş dışı kalanların bu çatışmalardan yoğun olarak etkilenebildiklerini görüyoruz. Bir başka hususta devlet dışı aktörlerin konvansiyonel savaşlarda yer almasının bir başka olumsuz noktası da savaşın ne zaman başladığı, ne zaman biteceği ve hangi kurallarla barışın tesis edeceğinin belirsiz hale gelmesidir. Sözün özü, konvansiyonel savaş bildiğimiz savaştır ve konvansiyonel klasik anlamına gelir. Konvansiyonel kelimesi geleneksel anlamına gelir. Geleneksel olmayan savaşların çıkmasıyla savaşlar bu şekilde tanımlanmaya başlamıştır. Günümüzde savaşların sayısının azalması iyi bir şey olmakla birlikte devlet dışı aktörlerin savaşlara dahil olması nedeniyle savaşın başlama ve bitişi maalesef belirli değildir. Nihai amaç olan barışa erişmek bu anlamda uzun bir süreci içerir hale gelmiştir.